İşte Türkiye'nin en kıymetli balları.
Mersin, Bingöl, Kızılcahamam, Sivas, Yozgat, Balıkesir, Zonguldak. Yok, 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 yok. Yok, yok, bir dakika. Şimdi Sivaslı kim var içinizde? Bir tek sen varsın. Kübra lütfen. Değil. Değil. Yiğidin harman olduğu yerdeki arıcılarımızın ürettiği Sivas'ın balı. Gibisin ya.
Birinci olmasa almazlar herhalde onun için.
Heyecan. Heyecan var mı arkadaşlar?
Var var.
Abinin kalbi böyle küt, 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 küt. Yalnız bu kadar...
Yoksa beni kapıdan sokmayacak.
Çok tehditler sonucu kendinizi gergin hissediyor musunuz?
Tehdit altındayım.
Merhaba, yarışmada tek bayanı sizsiniz. Hiç yediniz mi daha önce bu kadar?
Süre verdiği halde ilk bitiren birinci oldu.
Maksimum 10 dakika. Şey getirelim buraya.
En az olan
Diyenler biraz geriye gidelim. Kameralar daha rahat çekim yapsın. Boş oldu. Hadi bayan ziraat mühendisi adayımız Kübra Hanım'a büyük bir alkış yapalım. Bravo! Recep Bey, sen tecrübelisin aslında. Birinciye yarım kilo yaş polen ekstradan, ikinciye krem bal hediye edeceğim. Yeni ürünümüz bizim.
Mert Arıcılık olarak yarışmacı arkadaşlara da başarılar dilerim. Üçüncüye de krem bal veririz. Onu da ayırt etmeyiz. Ayrımcılık yok bizde. Bir de diyorum ki aranızda bu balı hiçbiriniz bitiremediniz. Gram vatan ve üçüncü olarak devam edecek. Birinci olan arkadaşımıza 1000 TL ödülümüz var. Para ödülü. Arıcılığında yaş polen hediyesi olacak. İkinciye 500 TL para ödülü. Mert Arıcılık olarak yeni ürünümüz olan krem bal hediye edeceğiz. Üçüncüye 250 TL artı yine aynı şekilde krem bal hediye edeceğiz. Biraz heyecan yaptıralım. Ver coşkuyu, müziğin sesini açın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başla.
Anons mu? Bir dakika şuraya gel.
Tamam, o hediye. Siz sonra detayları alın. Bizim de işimiz bu. Tartacağız, tartacağız abi.
Aynı şekilde bu çok şey Parmağıyla da yalasın. Hadi bırak da nefes alsın. Diğeri yandı.
Genç arkadaşa bir bakalım ya.
Hadi gel.
Ya sen daha hiçbir şey yiyememişsin.
Kaç saniyede o?
Ne kadar yedin? Bakayım şu bala şöyle. Şöyle bir göstereyim. Duruyor bal olduğu gibi.
Yani löp löp yutsaydım farklı olabilir.
Olur. Yeniliyor ya.
Yok dayı yemiyor.
Tatlı değil mi?
Benim bir de dişler sıkıntı var. Hafiften de şu an sıkıntı var.
Parmağım mı?
Yok yok.
Bir dahaki sefer inşallah. O zaman seninkini az bir şey bizden koyalım. Tam oraya göre bak. Evet, tamam.
Şimdi oradan değil. Cevap en baştan.
Bir dakika.
Deniz
Sen aldın mı?
Saniyede yiyen ilk gördüğüm insan. Serkan Bey'i tebrik ediyorum ve ödülünü kendisine takdim ediyorum.
Ben de şöyle kendi ödülümü vereyim size. Afiyet olsun. Bir ödülümüz daha var birinciyle.